Selma karakterini canlandıracak Leyla Tanlar 13 Aralık 1997 tarihinde İstanbul'da doğdu. Babaannesi İtalyan, annesi filolog. Alman dili ve edebiyatı okumuş ve şimdi İTÜ'nün lisesinde Almanca öğretmenliği yapıyor. Babası da uluslararası ticaretle uğraşıyor. Leyla Tanlar Özel Şişli İlköğretim Okulu'ndan mezun olduktan sonra İtalyan Lisesi'nde lise eğitimini tamamlayıp mezun oldu. Koç Üniversitesi Medya ve Görsel Sanatlar bölümünde üniversite eğitimine devam etti. Medya ve görsel sanatlarla birlikte arkeoloji ve sanat tarihi yan dalı da yapmaya başladı. Birçok tiyatro kulübünde de faaliyetler gösterdi. Leyla Tanlar oyunculuğa olan ilgisinden dolayı Akademi 35,5'a yazılarak aldığı kurslar neticesinde mezun oldu. University of California at Los Angeles'ta oyunculuk workshoplarına katıldı. Leyla Tanlar 2016 yılında InStyle dergisinin Mart sayısı için modellik yaptı. Tanlar 2014 yılında Paramparça dizisinde Cansu Gülpınar karakterini canlandırdı. Başrollerinde Nurgül Yeşilçay, Erkan Petekkaya, Ebru Özkan, Alina Boz, Civan Canova ve Cemal Hünal yer aldı. Drama türündeki dizi 1 Aralık 2014 tarihinde Star TV'de yayınlanmaya başladı. 15 yıl önce aynı hastanede doğan ve yanlış ailelere verilen iki kız çocuğunun ve ailelerinin hayatının anlatıldığı dizinin senaryosunu Yıldız Tunç ve Derem Çıray kaleme aldı. 3 sezondan oluşan dizi 27 Mart 2017 tarihinde yayınlanan 97. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2015 yılında dördüncüsü düzenlenen İstanbul Gelişim Üniversitesi Medya Ödülleri töreninde en çok gelecek vadeden oyuncu ödülünü aldı. 2018 yılında Mehmet Bir Cihan Fatihi dizisinde Esleme rolünü üstlendi. O3 Medya imzalı dizi 20 Mart 2018 tarihinde Kanal D'de yayınlanmaya başladı. Dizi 1 Mayıs 2018 tarihinde yayınlanan 6. bölümüyle final yaparak sona erdi. Leyla Tanlar 2018 yılında yönetmenliğini Hilal Saral'ın yaptığı, senaryosunu Melek Gençoğlu'nun yazdığı Şahin Tepesi adlı dizide rol aldı. Şirin karakterine hayat verdi. Dizide Zerrin Tekindor, Ebru Özkan, Murat Aygen, Boran Kuzum, Aybüke Pusat, Esra Dermancıoğlu, Kaan Taşaner ve Mustafa Mert Koç ile birlikte rol aldı. Birbirlerinin hayatından çalan iki kadının hak ve güç savaşı, bu savaşın ortasında kalan iki gencin aşkları için verdikleri mücadele ve bir ölümün ardındaki büyük sırrı konu aldı. Dizi 8 Aralık 2018 tarihinde yayınlanan 8. bölümüyle final yaparak sona erdi. Dijital platform Disney Plus'ta yayınlanan Kaçış adlı dizide Nevi rolünü canlandırdı. O3 Medya ve Sen Film imzalı dizinin ilk bölümü 14 Haziran 2022 tarihinde yayınlandı. Öyküsünün Engin Akyürek'e ait olduğu dizinin yönetmenliğini Yağız Alp Akaydın üstlendi. Senaryosunu Ali Doğançay kaleme aldı. Başrollerini ise Engin Akyürek ve İrem Helvacıoğlu paylaştı. Dizide Levent Ülgen, Aras Aydın, Leyla Tanlar ve Deniz Baysal gibi başarılı isimler boy gösterdi. Şimdilerde ise yepyeni bir projeyle TRT ekranlarında görünmeye hazırlanıyor. Güzel Günler dizisinde Burak Dakak ile başrolü paylaşıyor. Başarılı isim Leyla Tanlar, Selma karakterini canlandırıyor. Yeni bir aile dizisi olarak ekrana gelecek olan Güzel Günler TMC imzalı bir yapım. TRT1 ekranında yayınlanacağı ortaya çıkan dizinin oyuncularının hep birlikte verdikleri fotoğrafı görenler bu kadrodan son derece güzel bir hikaye geleceğini de anlıyor. Yapımını TMC'nin, yapımcılığını Erol Avcı'nın üstlendiği yeni dizi projesi Güzel Günler dizisi geçen günlerde sete çıktı. Çekimleri Van'da başlayan dizinin yönetmen koltuğunda Osman Taşçı oturuyor. Diziyi Canım Ailem ve Aramızda Kalsın gibi TMC yapımı unutulmaz dizilerin yazarı Selin Tunç yazıyor. Dizide beşik kertmesi olan Selma ile Mihran'ın etkileyici hikayesi ve özlem duyulan sıcak aile ilişkileri anlatılıyor. Dizide Binnur Kaya, Leyla Tanlar, Zeynep Çamcı, Ece Merkek, Olgun Toker, Yıldıray Şahinler, Orkun Can İzan, Duygu Köse ve Sera Gözler oynuyor. Başarılı oyuncu Leyla Tanlar'ın geçen yıllarda Tarık Emir ile adı aşk dedikodularına karıştı. O sıralar Paramparça dizisinde Cansu karakterini canlandıran güzel oyuncu Şevval Sam'ın oğluyla yakalandı. Yaklaşık 2 aydır birlikte görüntülenen ancak ilkokuldan arkadaş diyerek birlikteliklerini inkar eden çift Cihangir'de bir kafede buluşmuştu. Çift sonrasında sessiz sedasız ayrıldı. Leyla Tanlar'ın adı yine meslektaşı Genco Özak ile aşk dedikodularına karıştı. Leyla Tanlar yaklaşık 2 aydır birlikte olduğu sevgilisi Genco Özak'ı oyuncu kadrosunda yer aldığı Güvercin adlı dizinin setinde bir an olsun yalnız bırakmadı. Böylece aşkı belgelenmiş oldu.